İbrahim Bey selamünaleyküm demiş. Konut sigortası, iş yeri sigortası ve özel sağlık sigortası, tamamlayıcı sağlık sigortası diye de not etmiş gibi zaruri olmayan sigortaları yaptırmak caiz midir? Eğer caiz değilse sigorta yapan acentenin bu durumda bir vebali sorumluluğu var mıdır? Müşteriye sigorta poliçesini kesse bu durumda mesuliyet olur mu demiş.
Evet. Şimdi burada Din İşleri Kurulumuz sigorta konusunda gerçekten çok araştırmalar yaptı. Değişik tarihlerde bu konuda farklı kararlar çıkarttı. En sonda 2020 yılında sigorta konusunda ülkemizdeki bütün tarafları bir araya getirerek bir çalıştay düzenledi. Yani meseleyi öğrenebilmek için.
Hı hı.
Ortaya çıkan sonuç şu ki kurulumuzun kararı da bu yönde. Sigortalanan şey haram değilse o zaman her türlü zaruri, zaruri değil, ticari veya sosyal her türlü sigortayı yaptırmak caizdir. Yeter ki sigortanın konusu haram olmasın.
Haram olmasın.
İşte bir adamın domuz çiftliği vardır. Orayı sigortalaması nedir? Haramdır. Bu noktada diğer acentalar ve diğer şirketler de bundan kendi nasibini alır. Eğer bir acenta sigorta konusu haramsa ona yardımcı olması, onun poliçesini kesmesi de caiz olmaz. Ama helalse o zaman bir sıkıntı yoktur.
Bir sıkıntı yok.
Bunun adı kasko olabilir, DASK olabilir, tarsim olabilir. Yani her türlü sağlık sigortası olabilir. Her türlü sigortayı yapmak o zaman caiz olur. Yeter ki sigortanın konusu haram olmasın.
Pekala hocam.